Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hata çözümünün daha basit bir yöntemini uygulayacağız şimdi. Telefonumuzun normal ayarlarından Play Store'ya geliyoruz. Play Store'un üzerine basılı tutuyoruz. Uygulama bilgilerinden en alttaki verileri sili tıklıyoruz. Verileri sili tıkladıktan sonra oyunumuza giriş yapacağız. Yani daha basit, hani ayarlar mayarlara girmene gerek yok. Direkt telefonunuzdan Play Store'un üzerine basılı tutarak uygulama bilgilerinden tüm verileri sil. Sildikten sonra oyunumuza geri giriyoruz. Oyunumuza girdikten sonra da evet, yine bir başka bir hata alacaksınız. Herhangi bir işlem yapmayacak, güncelleniyor da kalacak. Tekrardan oyundan çıkıyorsunuz ve oyuna tekrar giriş yapıyorsunuz. Yani ikinci kez girdiğinizde oyun açılmış olacak. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, oyunumuza ikinci kez girişimizi yaptık. Bakalım açılacak mı? Evet. Tekrardan giriyoruz. Aynı yere. Takılı kaldığı yerde bastık. Evet. Evet, gördüğünüz gibi aşağıdaki doldurma kutusu açıldı ve oyuna giriş yaptı. Ya bunu arada sırada tekrarlayabilir. Yapacağınız çok basit. Telefonunuzda, her telefonda Play Store vardır. Android uygulaması olan telefonlarda Play Store'un üzerine parmağınızla basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda Play Store uygulama hizmetlerine tıklıyorsunuz. Oradan da en altta göstermiş olduğum gibi verileri sil diyorsunuz. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. And somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at My life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yabba dabba do and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yabba dabba do and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my